Şunu söylemek istiyorum aslında. Döviz kurlarının baskılanması nedeniyle, döviz kurları biliyorsunuz çok baskılanıyor. Baskılandığı için işverenlerin bu yönden çok büyük sıkıntıları var. Şimdi asgari ücreti artırdığımız zaman dolar bazında yüksek görünüyor ama satın alma gücü yönünden, hayat pahalılığı yönünden hiçbir işe yaramıyor. Şimdi çoğu analistler der ki ya hükümeti ilgilendirmiyor. Gerçekten de hükümetin asgari ücreti çalıştırması söz konusu değil. Hep asgari ücretin üzerinden. Ancak hükümet şu açıdan bakıyor. İstihdamın korunması açısından, işsizliğin önlenmesi açısından o yönden göz önünde bulunduruluyor. Şimdi işçi kesimi, işveren kesimini ve devleti bir araya getirdiğimiz zaman bu mevcut komisyon zaten hiç işçi kesimi açısından bir sıfır etki. Yani işçi kesiminin hiçbir etkisi yok. Bütün bunları göz önünde bulundurduğumuz zaman yeni gelişmeler var. Yaprak. Nedir bu yeni gelişmeler? Şimdi işverenlerin maliyetini hükümet artırdı. Sene başında 0.25 oranda primi artırdı. Şu andaki torba kanunda yine bir puan daha artırdı ve bununla da kalmadı. Nasıl oldu biliyor musun? Özellikle esnaf, sanatkar, işte hizmet sektöründe olanlar ve KOBİ'lerin almış olduğu bir teşvik vardı. Bu asgari ücret bazında ve işveren maliyetini %5 oranında azaltıyordu. Hükümet önce bunu hizmet imalat sektörü dışında %4'e düşürdü, şimdi %2'ye düşürüyor. Dolayısıyla yeni asgari ücret belirlenirken bütün bunlar göz önünde bulundurulacak. Sadece yapılan açıklamalar yeterli değil. Elbette ki asgari ücretin olması gereken rakam aslında belli. Bugün itibariyle yasayı göz önünde bulundurduğumuz zaman asgari ücretin olması gereken rakam 37 bin TL civarı. Yani yasanın söylediği bekar bir işçinin yaşaması için iaşe, İBAT, kira, ulaşım falan bugün itibariyle Türk İş'in bekar bir işçi rakamı var 37 bin TL'ye yakın. Şimdi Şubat ayına geldiğimiz zaman bu 37 bin TL'lik rakamın 40 bin TL'ye aşacağını söyleyebiliriz. Yani yasa anlamında Şubat ayında işçinin cebine girmesi gereken asgari ücretin en az 40 bin TL olması gerekiyor.